Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah Celle Celaluhu Bakara Suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerimeden itibaren oruç ibadetini bize anlatırken tam ayetlerin ortasına yüz seksen altı numara ile dua ayetlerini yerleştiriyor. Buradan anlıyoruz ki oruç tutarken Cenab-ı Allah'a çok çok dua etmemizi Rabbimiz istiyor bizden. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an ayetinden hemen sonra ve ize se'eleke ibadi anni, kullarım senden beni sordukları zaman fe inni garip de ki onlara ben kendilerine çok yakınım. Ucibu davete da'i ize da'ani. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına icabet ederim. Hem bilirim, hem işitirim, hem de isteğini kabul ederim. İcabet etme, cevap verme, karşılığını verme. Ama kulum sabırlı olsun. Birden olmayabilir, istediği zaman olmayabilir, istediği şekilde olmayabilir. Biz onu duyduk, kaydettik, karşılığını mutlaka vereceğiz. Belki bir müddet sonra, belki istediğinden daha hayırlı bir şekilde. Çünkü onun istediği hakkında tam hayırlı olmayabilir. Kendisi bilmez, biz biliriz diyor Allah Celle Celaluhu. Bize itimat etsin ve güvensin. Daha hayırlısını vereceğiz kendisine. Ahirette hiç olmazsa bu bir ibadettir. Namaz gibi, oruç gibi dua mutlaka sevabını vereceğiz. Her halükarda Allah duaya icabet edecektir. Yeter ki kul ben dua ettim Allah kabul etmedi diye şımarıklık yapmasın, nankörlük etmesin. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, bana icabet etsin diyor Allah Celle Celaluhu. Kulluk vazifelerini yerine getirsin. Vel yu'minu bi, bana iman etsin. Başka bir anlamıyla mümin aynı zamanda güvenden geliyor. Bana güvensin. Bana itimat etsin. Leallehum yerşudun. Böyle olurlarsa doğru yolu bulurlar. Raşid olurlar. Evet değerli kardeşlerim. Allah Bakara suresi yüz seksen altıncı ayeti kerimede böyle buyuruyor. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua ettikleri zaman dualarına bir karşılık veririm.
Şu halde benim davetime icabet etsin, gelsinler, bana iman etsin ve güvensinler, böylece doğru yolu bulsunlar diyor. Şimdi biz oruç tutan Müslümanlar olarak Cenab-ı Allah'a bazı dualarımız var. Bunları Ramazan'da sık sık yapmamız lazım değerli kardeşlerim. <clears throat> Biliyorsunuz her ibadetin kendine göre duaları var. Mesela abdest alırken dualarımız var, namaz kılarken dualarımız var, zekat verirken dualarımız var vesaire. Diğer ibadetlerde olduğu gibi elbette oruç ibadetinde de e, kalbimizi dilimize bağlayarak bilinçli ve şuurlu olarak Cenab-ı Allah'a dua etmemiz gerekir. Yani oruca başlarken niyette bile böyle bir niyet edeceğiz. Çünkü niyetsiz ibadet olmaz. <clears throat> Kalbimizin ne yaptığını bilmesi niyet. Bir adam sahura kalkmışsa ona niye kalktın sahura arkadaş deseler yarın oruç tutacağım der. Bunu biliyor. O niyetli diliyle demese bile. Ederse daha güzel olur belki. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tuttuğumuz sürece bütün azalarımıza oruç tutturmamızı istiyor. İnsanların dışa açılan ve dolayısıyla hem hayrı hem de şerre açık uzuvları var. Bunlar biliyorsunuz gözdür, kulaktır, e, dildir, burundur, e, eldir, ayaktır. Bu organlarımıza da oruç tutturmamız lazım. <clears throat> Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki oruç bir kalkandır. Yani siz oruç sayesinde bu günahlara karşı kendinizi korursunuz. Düşmanınız olan <clears throat> şeytanın saldırısı, nefsin saldırısıyla birleşince felaket olur. Bunlara karşı kalkanla korursunuz. Biliyorsunuz kalkan nedir? Düşmanın kılıcı indiği zaman önüne tutarsınız, başınıza gelmez. Sizi korur yani. Oruç bizi günahlardan koruyan kalkanmış. Bunu öğrendik. Sizden biriniz diyor Peygamberimiz, oruç tuttuğu zaman kötü söylemesin. Diline de oruç tutsun. Boş konuşmasın hatta. Kötü söylemeyi bir kenara. Yalan, dedikodu, başkalarına alay, hakaret, efendim laf götürüp getirme, suizan veya iftira, bunları bırakın. Boş bile konuşmasın. Lağım. Değerli kardeşlerim, boş konuşmamak çok önemli bir husustur. Güzel ahlaktır. Allah Celle Celaluhu Mü'minun suresinin başında Kat eflahal mü'minun, müminler felah buldu diyor. Kim bunlar? Ellezîne hum fî salâtihim hâşûn. Birinci özellik namazlarını huşu ile kılarlar. Allah'ın huzurunda durduklarının bilinciyle, saygıyla namazlarını kılarlar. İkinci özellik vellezîne hum anil lağvi mu'ridun. Lağıvdan, boş sözlerden, boş işlerden yüz çevirirler.
Bazı büyük veliler demişlerdir ki, Allah'ın bir adama kızdığının alameti boş konuşması, boş işlerle uğraşmasıdır. Aman değerli kardeşler. Bu lağıvdan, bu malayaniden uzak durmamız lazım. Boş konuşmasın diyor Peygamberimiz. Ama birisi gelir kendisine çatarsa, bu çatma <clears throat> lafla çirkin sözler olur, fiili olabilir. Ona desin ki ben oruçluyum kardeşim, ben oruçluyum. Yani bunu açıktan da söyler. Ben oruçluyum, kavga istemiyorum. İşine git kibarlıkla desin, uymasın diyor. Karşıdaki de azıcık insaf varsa, insanlık varsa la havle ve la çeker gider yani. <laughs> Ben oruçluyum desin. Bunu diliyle de söyler, kalbiyle de söyler. Veya bazen kalbiyle bilir öyledir, kendi kendine sabret, sabret, sabrettir. Diliyle söylemeyebilir. Söylese de bir şey olmaz yani. Önemli olan kendine tutmasıdır Allah için. O yüzden değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a oruçlu haldeyken orucumuzu muhafaza ederek çok dua etmemiz lazım. Peygamberimiz yine bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, üç kimse vardır ki onların duasını Allah geri çevirmez. Çevirmez. Kim bunlar? Öğrenelim de öyle olmaya gayret edelim. Dualarını Allah geri çevirmez. Bir, iftar edinceye kadar oruçlu olan kimse. Oruçlu, oruç ağzıyla dua ediyor. Bazıları da iftar anında olarak anlamış bunu. İftar sofrasındasınız. Nimetler gözünüzün önünde, aç ve susuzsunuz ama Allah'tan emir gelmediğinden yemiyorsunuz. Vaktinizi dua ile geçiriyorsunuz. İşte kulluk burada. Allah emrediyor. Muhtaç olduğunuz halde yemiyorsunuz. Biraz sonra izin çıkıyor, <laughs> yiyorsunuz. Kulluktur işte. Bu esnada yapılan dualar Allah Celle Celaluhu tarafından çok makbule geçer. Tabi bundan sonra e, adalet üzere e, memleketi yöneten, şeriata göre memleketi yöneten ve işlerinde adil olan devlet başkanı. Çünkü onun ülkesinde barış, huzur varsa onun adaleti sebebiyle bütün ilim adamların ilim öğrenmesi, öğrencilerin ilim öğrenmesi, abidlerin ibadet etmesi, çalışıp rızkını kazananların böyle korkusuzca çalışması hep o adamın vazifesini dürüst ve doğru yapmasına bağlı. Sebep olan yapan gibi olduğundan o adamların memlekette kim ne iyilik ne güzellik yapıyorsa hepsine Vesile olduğu için defterine aynısı İmam-ı Adil, yani adaletli devlet başkanının defterine yazılır. Tabi bu adaletli devlet başkanı İslam devlet başkanıdır. İslam kanunlarını uygulayanlardır. Diyeceksiniz ki hocam niye bunu söylüyorsunuz ki? Zaten İslam'ın dışındaki kanunların kendisinde adalet yok. Doğru uygulasan ne çıkar ki? Haklısınız. Birincisi oruç tutan iftar edene kadar veya iftar anında. İkincisi adaletli devlet başkanı. Üçüncüsü kim değerli kardeşlerim? Mazlum mazlum. Haksızlığa uğramış. Zalim. Gücü yetmiyor. Hakkını almaya da gücü yetmiyor. Allah'a dehalet ediyor. Ben çaresizim diyor. Allah'ım diyor. Hakkımı sen ver diyor. Bu zalimin hakkından sen gel diyor. <laughs> Ve dua ediyor. Allah mazlumun duasını kabul eder. Arada hiçbir perde olmaz. Şimdi burada bizi ilgilendiren adaletli devlet başkanı değiliz. İnşallah mazlum da olmayız. Kimse bize zulmetmesin, bize kimseye zulmetmeyelim. Ama oruç tutuyoruz. Akşama kadar ve akşam iftar anında hem kendimize hem ailemize, akrabamıza, konumuza, komşumuza, memleketimizin insanlarına ve bütün Müslümanlara yine dua etmeliyiz ve bütün kafirlerin de ıslah olup hidayete gelmesi, Müslüman olmalarına dua etmeliyiz. Biz isteriz, Rabbu Teala inşallah onu ibadet yerine getirir. Yaratacak kendisidir. Değerli kardeşlerim, iftar anında dua ya da bir örnek. Hani televizyonlarda da gözünüz orada Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızka aftartu diyorlar ya, o peygamberimizin öğrettiği bir duadır. <laughs> Rabbim, senin rızan için oruç tuttum. Senin verdiğin nimetlerle orucumu açıyorum. Sen ibadetimi kabul buyur anlamında. Böyle de dua etmeliyiz inşallah. Evet. Arapçasını ezberlesek iyi olur. Ezberleyemezsek Türkçe söyleriz. Hiçbir mahsur yok değerli kardeşlerim. Arapça söylemek Peygamberimizin ağzından çıkan kelimelerle olduğu için güzeldir. O bakımdan ayet ve hadislerde geçenlerle dua etmek daha kıymetlidir. Ama kendi ana dilinden, içinden geldiği gibi dua etmede de samimiyet ve ihlas olabilir. Her ikisi de güzeldir. Eğer Arapçasını ezberleyememişse Allah'ım diyecek, Türkçesini söyleyecek. Senin için oruç tuttum. Senin rızkınla iftar ediyorum.
Sana güveniyor, sana dayanıyorum. Yarın da oruç tutmaya niyetleniyorum. <laughs> İbadetlerimi kabul buyur ya Rabbi. Deminki öğrendiklerimizi katalım. Allah'ım benden razı ol. Beni cennetine koy. Beni cehenneminden uzak tut, koru. Günahlarımı affı mağfiret et, bağışla. Allah'ım beni doğru yoldan ayırma. Sapıkların yollarına giydirme diye kendimiz ve bütün Müslümanlar için dua etmeliyiz. Oruçlunun duası makbulunu anlatmaya çalışıyoruz değerli kardeşlerim. Bir de başkalarına iftar ettiren insanlar var. Ee, onları da birisinin sofrasında iftar etmişsek ona da dua etmemiz lazım. İşte Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı davet ediyorlar. O da gidiyor. Ona yemek olarak ekmek ve zeytinyağı çıkarıyorlar. Peygamberimiz bunu yedikten sonra buyuruyorlar ki Aftara indakumus saimun ve ekele ta'amakumul ebrar ve sallet aleykumul melaike. Aftara indakumus saimun. Yanınızda oruç tutanlar iftar etsinler. Allah yanınızda oruçlulara iftar ettirsin sizi. Bu sevap sizin olsun ya. Ve ekele ta'amekumul ebrar. İyi insanlar, salih, Allah'ın sevdiği güzel insanlar yemeklerinizi yesin. Ve sallat aleykumul melaike ve melekler sizlere dua etsin. Meleklerin affı mağfiret için dua ettiği kullarından olasınız. Arapçasını söylersek, ezberleyebilirsek güzel olur. Aftara indakumus saimun ve ekele ta'amekumul ebrar ve sallat aleykumul melaike. Olmazsa Türkçesini söyleriz. Yanınızda oruçlular iftar etsin, yemeklerinizi iyi insanlar yesin, melekler sizin için dua etsin diye. Her gece böyle. Ha, Kadir Gecesi geldiğinde de Peygamberimizin öğrettiği özel bir dua var. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affet. Bizi de katın arasına, beni de bizi de affet diye, bizi de affet diyerek bütün Müslümanları da işin içerisine katın inşallah değerli kardeşlerim. Velhasıl sevgili dostlar, oruç tuttuğumuz şu mübarek Ramazan ayında, tabi bu nafile olarak Ramazan'ın dışında oruç tuttuk zamanlarımız da dahildir buna. Oruçlu olduğumuz zaman Cenab-ı Allah'a çok çok dua edelim, ondan isteyelim. Allah Celle Celaluhu cümle dualarınızı kabul buyursun.
Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun.